Evet arkadaşlar, buraya açtım şimdi, bakın yanlış. Lila'nın burada olması gerekiyor. Yeşilin orada olması gerekiyor. Sarının burada, turuncunun burada olması gerekiyor. Kırmızının şurada, lacivertin burada olması gerekiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi ben buradan, burası kapalıyken bunu çözmeye çalışacağım. Önce bunları aşağı koyalım. Arkadaşlar bakın, burası aynı gibi. Bakın burası da mor, burası mor, burası da lila rengi. Ama aynı değil. Şimdi lilayı alalım, bunu buraya koyalım. Laciverti alalım. Ve sarıya koyalım. Altı. Anne burada sarı yok. E burada sarı yok. Anne burada sarı yok ki. Anne burada sarı yok. Ee,
İyice bak. Öbürlerini çöz. Şimdi bununki hangisi?
yeşil. Turuncu, yeşil. Bu da buraya ama sarı yok.
Sırayla çöz.
Lacivert alayım. Turuncu da buna. Sonra sarı alayım. Sarı da şuna. Sarı buna. Kırmızı yeşile. Hmm, bu da buraya. Ay bu buraya. Anne bu sarı. Bu buraya gidecek. E bu sarı.
Evet, orada bir renk yok, doğru. Burada bir hata var. Onu yanlış yapmışlar bence. Kırmızı yerine koyabilirsin. Çünkü bak bu üçü bu üçü bu tarafı. Hı hı. Tamamlıyor birbirini. Doğru mu?
Ne?
Doğru mu?
Bak burası doğru.
Yanlış. Yanlış. Bir başka türlü bu. İttir. Zor bu. Tekrar kapat. Kapat onu. Aşağı indir onları. Şimdi bakalım olması gereken nedir? Bence şöyle olması gerekiyor.
Nasıl?
Bu iki. ikinin bu tarafının da iki olması gerekiyor. Öyle yap bir de. iki ya sağ taraf. So- solu iki olan hangisi?
Hı hı.
Evet, öyle dene.
Şu.
Orası altı. altısı bu taraf olan hangisi?
Altısı şu.
Hı, öyle yap bakalım.
Ama burası da turuncu, bu da turuncu.
Hı hı, tamam.
Bu aynı oldu bu.
O şekilde dene bakalım. Bitir hepsini ve çek.
Bunu tekle yine.
Hı hı.
Üçü kırmızı. Üçü kırmızı değil. Üçü lacivert. Anne biz bunu bunu doğru yap.
Hı hı.
Ama şunlar hayır. Hayır. Oo. Dört dört bulalım. Kaydan dört. Dört sarı. O zaman lila da buna.
Çekelim bakalım.
<laughs> Gelmedi mi değil mi de yaptım. Ay öpeceğim seni, öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim. Hani öpmeyeceğim sandı galiba.
Hangisi kaldı şimdi?
Bakın buraya ne olmuş şu an. Şimdi başka bir tane. Liga. Burada. Bak. Aa anne ben bunu yap, yazmıştım ama bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da. Buradaki harflerin hepsini yazdım ben ama. Şimdi ilk önce şunları aşağı yapıyorlar. Evet. Arkadaşlar siz bu oyunu öğrendiniz artık. Biliyor musunuz? Bunu herkese yollayacağım. Bile bile. Bile bunu öğreniyorum ya. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hadi bunu da yapalım. Şunu, şunu da yapalım bitsin. Aa arkadaşlar bunun arkasında bir tane daha var. Görelim ama biz şekilleri yapacağız. Ay. Şimdi nasıl başlasam? Ben böyle başlayacağım. Evet. Buraya. Ne yapıyoruz biz Mete'yle? Neyse şimdi ben bunu yapacağım. Sonra kırmızı. Anne. Anne mi? Ay. Ne oluyor ya? Ben nerede? Bu nereye koydum? Aa ben işte burada. Hmm. Hmm, şimdi hangi renk yapacaktık? Aa, şunu yapacaktık. Lilayı yapacaktık. Ya unuttum. Bunu yapacaktık. Bak bunu yapacaktık. Unuttum ya. K.
Bunu da koydum. Sırada turuncu, turuncu E'ye. Bunu da gözüm kapalı yerleştirmeye çalışacağım. Şu hala girmemiş. Ne? Mete. Canım benim. Neye bakıyor? Oraya bakıyor şu an. Turuncunun burada olması lacivert, yeşil, lila, kırmızı ve sarı. Tamam. Şimdi ben bunu buraya koymadan yerleştirmeye çalışacağım. Sonra bunu koyacağım böyle. Aşağı indireceğim. Doğru mu yanlış mı diye bakacağım. Şimdi ilk önce şunları şöyle aşağı indirelim ve önce sarı, sonra kırmızı. Anne böyle yanlış mı? Bakayım bir. Bakayım. Aslında kaldıralım bakalım. Ya yanlış ya bu. Ah çok komik oluyor ya. Sonra lila. Ben çok değişik bir şey yapıyorum ve de sana söylemem. Sadece kenarlarda çizgi var, anladın mı? Şöyle şuralarda yok. Ab abla dedi. Hmm. Abla. Ab mı? Ab ne ya? Neyse. Sonra yeşil. Yeşil. Sarı. Atma. Sonra da turuncu. Tamamdır. Girmiyor ya. Gir. Gir. Aa, bakalım doğru mu? Doğru. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bir de size öpeyim. Bay bay.